Burcu doğramalarını ben yapayım, sen kapat istiyorsan hızlı hızlı.
Evet.
Yok ben şimdi bunu ince ince şey yaptım ya, organize oldum, şey olurum.
Yani doğramada bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Ben doğramada hızlıyım, şey değilim ki.
Yo biliyorum da mantı kapatmada bizden hepimizden hızlısın ya.
Ay gel o zaman Aras'cığım.
Ondan dedim.
Doğrasın karışımını sen yap Burcu.
Ben doğrayayım senin için.
Gel kardeşim.
Doğrasın karışımını sen, lezzetini sen ver.
İnce kıyıyorum.
Bu arada yemekleri bir soralım. Kaptan kim ne yemeği yapıyor?
Tamam şef.
Yüksük çorbasını kim yapıyor?
Çorbanın bazını ben başlattım. Pelin mantılarını kapatıyor. Beraber gidiyoruz.
Vardabit paçasını.
Dilara yapıyor.
Fasulyeler nerede?
Ben de.
Piyaz kafası diyorum kızım. Yani o ekmeklerin üzerine fasulyeyi koyacaksın.
Tamam.
Daha sonra üzerine tahin sos dökeceksiniz. Batırık.
Yok. Batırık Hasan'da.
Mamulü kim yapıyor?
Mamül Tahsin'de.
Etli gölevez yemeği.
Gövelez yemeği de Eren abi de.
Mert.
Evet şefim.
Yüksük çorbasını kim yapıyor?
Azize abla yapıyor.
Vardabit paçasını.
Sergen.
Batırığı.
Burcu.
Etli gölevez.
Aras. Tatlıyı da ben yapıyorum.
Mamulü sen yapıyorsun.
Kanka hızlan biraz be Sergen.
Oldu. Ya abi neyine hızlanayım, ne yapayım ben şimdi?
Hadi be abi.
Söyle bana bakayım hadi. Hızlanayım ne yapayım?
Hani çok oyalandım burada. Sen normal hemen ayarlarsın tadını, o yüzden diyorum.
Sen ne yapayım? Abi ayarlıyorum işte, güzel olsun uğraşıyorum. Ne yapayım hızlanayım?
Sergen senin işin bitti mi kardeş?
Bitti sayılır.
Sergen iyi.
Bittiyse gel kapatalım lütfen.
Şey iri kıyımda bana biri fıstık çekebilir mi?
Tamam o onu çeksin o zaman.
Aynen.
O yemek de ilerlesin.
Niye abi, ne istiyorsunuz?
Şu fıstık var ya bak kavrulmuş Sergen.
Biraz kabuklarını
Onu soyup bana iri kıyım.
Dilara'ya destek atar mısın lütfen?
Desteklik bir şey yok, hallediyorum.
Bana un versenize biraz.
Gel burada abi. Desteklik bir şey olmasından değil, hızlı ilerlesin diye Dilara'cığım. Biliyorum hallettiğini.
Hayır bu daha basit, size yardım edilsin diye söyledim ama siz bilirsiniz.
Tamam hayatım.
Bunu şöyle biraz indiriyorum. Bu yanar kurabiyeler.
Ne? Yok, kurabiyeyi alta koyma.
Nasıl ya?
Şeyleri alta koy.
Ben gidiyorum Azize, son iki daha.
Sen nasıl kapatıyorum ben çok kapatamıyorum.
Çünkü çok koyduğun için kapanmıyor. Ben o biraz usta olduğum için yani usta değil de şey bu konuda tecrübeli olduğum için
Abi yapıştırın. Abla çok şey yapmayın artık. Bakın az kaldı.
Aynen abla, bol olmasa da olur. Verelim de bir çorba.
Evet şu an yemeği verelim. Bakın az kaldı.
Yo ben diyorum çıkarın fazlalığı, bak ben çıkarıyorum içinden fazlalığı.
şey olur diye ben ellemedim hani hamuruna bulaşma.
Yok ya pişecek ya, pişecek ya zaten kırmızı.
Tamam. Doğru doğru.
Burcucuğum gel buraya, kendi yemeğini hallet. Ben Azize ablaya geçtim.
Mert ne yap biliyor musun? Bak bak al bunu içinden bu tarafa koy çünkü şey olmuş. İç üst kısmı kırmış ya.
Ablam resimde zaten 3-4 tane mantı vardı çorbanın içinde. Yetmez mi bu?
Yok yetmez, 10 kişi diyorsun.
Tamam.
Daha var, 10 dakika pişmesi yeterli bunun, canı ne?
Çok az kaldı abla.
10 canı ne bunun? Abi rezil oluruz 2 tane koyarsak.
Tamam.
Sonra onlar görüntüden kazanırsa ne olacak?
Nasıl gidiyor kaptan?
Güzel gidiyor şefim.
Hadi bak takımına sadece galibiyet değil bir de güzel hediyeler de gelecek.
Her şeyimiz. Ya.
Ha, unutulmaz kaptanlar olacak.
Evlenecek olan var. Dilara ile benim gibi alışveriş delileri var.
Bir de ne güzel hediyeler geliyor üstüne.
Ya. O yüzden lazım arkadaşlar.
Hadi.
Geleceğinizi düşünün.
Motivasyon, motivasyon.
Aras senin yemek ne alemde abi? Çok pişmesin.
Yok pişsin abi, onda sıkıntı yok.
Evet abi ya.
Yok şeyler yumuşamasın o.
Yok yok yumuşasın abi. Et pişsin de.
Yumuşasın, çok pişsin o güveç.
Oo, çıkar çıkar çıkar.
Ne?
Ne arayan oğlum kurabiye?
Ah süper olmuş.
Ne süper.
Üzerine toz şekeri şey yapacağım, toz şekeri gel.
Hayır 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 çıkar abi iyi. Süper. Bırak
İyi kankam iyi, sıkıntı yok.
Ben yetiştiririm buna bir iki tane daha.
Şimdi şu ürünlerin lahanasını ayıracağız. Üzerine lahanayı koyacağız. Lahanayı haşlayıp mı koyayım üzerine? Değil mi? Biraz haşlayalım lahanayı. Ha?
Ha?
Lahanayı haşlayayım mı yoksa koslo gibi mi koyacağız lahanayı?
Taze.
Taze. Tamam. Tahsin fırına bakar ol bak.
Baktım az önce.
Bak fırına bakar ol batarız. Tahsin. Tahsin daha onları atmamışlar kömbesini.
Hasan şu karşının şeyine şuna bakın. Bir de bizimkine bakın. Elle yoğuruyor bu şu an.
Baba bak öyle olmaz.
Bu kadar sulu olur mu?
Evet abi sulu olur. Bak öyle olur. Böyle doğru baba.
Tamam, okey.
Arkadaşlar gerçekten yüreği ve yemekleri bilen çok iyi bir jüri var. En ufak noktasına kadar dikkat edin çünkü Mersin'de iki takımda şu anda beraberlik var. Ve burada kazanan takım haftayı galip bitirecek. O yüzden burada vereceğiniz performans çok önemli.
Mert.
Evet.
Bana 10 tane limon kesebilir misin? Ben yemem. Kızmazsan.
Bu tatlıda şerbet olma ihtimali var mı?
Yok, üstüne pudra şekeri. Şerbet yok.
Ne?
Şerbet yok.
Pudra şekeri mi?
Ha,
Pudra şekeri servis yaparken hayır. Şef söyledi, servis yaparken serpebilirsiniz dedi.
Abi görmesinler. Serin abi ya. Serin abi.
Serp o zaman. Bol bol serp.
3 tanesi porsiyonlanmış olacak. Bunda da pudra şekerini en son giderken izin verdik.
Abi şeyden emin miyiz bak? Kıvam, suyu iyi mi?
Bence güzel abi. Abi güzel. Daha ne olacak? Tamam. Al abi bu tarafı.
Ah mis gibi kokuyor.
Sefanur tabaklarla ilgilen. Tabaklarla ilgilen. Kanka bol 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 bol.
Abi bu şey hadi bu şey yapıyor ha, alıyor dibini yine.
Evet Bas Lahana ekleyeyim biraz daha.
Her şey tamam mı?
Ama şey ekleyeyim biraz daha.
İyi baba, iyi iyi.
Burcu şunun bir hamuruna bir bak bakayım, pişmiş gibi ama. Nasıl tadı? Çok iyi değil mi? Tamam, ocağa koymayalım, hamur bu biter çünkü.
Son 5 dakika.
Son 5. Bir dakika geçsin alacağım onu.
Ne?
Nasıl?
Bekle dur açma.
Ay, aşkım.
Aşkım kararıyor diye şey yaptım, dur hele.
O kadar dakikada fark etmeyecek Tahsin.
Bak renk almaya başladı bile.
Bir dakika, kaç var burada? Burada kaç var bir say. 9 değil mi? Tamam.
Burcu, Burcu.
Hayır, usta gelip 9 adet dedi. Ne Burcu Burcu ya? Burcu'nun da adı çıkmış, yemin ederim. Vallahi billahi. En küçük bir şey de Burcu Burcu.
Bebeğim say diyorsun. Sanki saymayı bilmiyormuşsun gibi Burcu. Farkında değilsin bak.
Şu an onu sayamam Mert'ciğim.
say kaç tane vardı?
Benim başka işim var çünkü.
Önümdeki yemeği sayman lazım ama yavrum.
Aydede şeklinde mi?
Tamam Mert, doğru.
İyi mi aydede şeklinde mi istiyorsun?
Yok canım, şey istiyorum böyle.
Ne istiyorsun?
Çorbaya koyar gibi kenarına.
E şöyle o zaman istiyorsun sen aydede.
Öyle değil, öyle değil.
Tamam, başka limon getir o zaman.
Alın bunu, alın bunu. Şş, bir şey diyeceğim. Hiç alma.
Çek çek çek.
Çek abi. Çek abi, oldu o.